Brawl Talk bu sefer büyük. Yeni bir savaşçı enderliği. Kaze, Ölümcül Ninja ve Kenji'nin karısı. Katana Krallığı Savaşı 4 bölümden oluşan dev bir etkinlik. Brawl Mobası 8 hiper şarj. Berbat bir karaoke tutkunu. Ücretsiz bir hediye, yeni kostümler, yeni oyun modları ve daha fazlası. Bu Brawl Talk'ta farklı bir şeyler var. Ne olduğunu bilmiyorum ama Paola'yı çağıralım, bize yardım etsin.
Geri dönmek çok güzel. Hadi yeni savaşçı enderliğini duyurarak başlayalım. Ultra efsanevi.
İlk ultra efsanevi savaşçımız da Kaze. Tüm ultra efsanevi savaşçıların eşsiz bir özelliği olacak. Ve bu Kaze için de geçerli. Kendisi ikisi bir arada bir savaşçı. Ailesi Kaze'yi bir ninja olmak üzere yetiştirmiş ama o hep geisha olmak istemiş. Kenji ile tanışınca birlikte kaçıp Star Park'ta bir restoran açmışlar.
Kaze bir geisha hayatı yaşıyor ama oyun içinde istediğinizde ninja moduna geçip ölümcül yeteneklerini kullanabiliyorsunuz.
İki mod arasındaki bu geçiş bir anda oluyor. Aynı sosyal ortamlarda bana olduğu gibi. <laughs> Geisha modunda keskin yelpazeler kullanılıyor. İleriye atılıp yakın mesafeden saldırıyor. Ninja modunda uzaktan ninja yıldızları atıyor. Ve yakın hedeflere daha çok hasar veriyor. Geisha modunu inceleyelim. Kaze'nin bir vuruş alanına sahip eşsiz bir temel saldırısı var. Bir düşmana vuruş alanı içinde vurabilirseniz ekstra hasar verir ve belirli yetenekleri etkinleştirirsiniz.
Yelpaze Fırtınası adlı süper özelliği belirli bir alanda etkili. Bu alanda kalanların görüş alanını kısaltıyor ve alandan ayrılmaya çalışanlara hasar veriyor.
Yıldız güçleri onu daha da etkili kılıyor. Zayıf noktasından vurdu düşmanları yavaşlatıyor, yelpaze fırtınasına yakalanan savaşçıların cephanelerini silebiliyor.
Aksesuarları ninja moduna çeşitli bonuslar kazandırıyor. Mod değiştirince hızını artırıyor veya görünmez olmasını sağlıyor.
Kaze'nin ninja yetenekleri birden fazla düşmanı yok etmenizi sağlıyor.
Ninja modunda süper saldırısıyla Kaze aralarından koşup düşmanları işaretliyor. İşaretlenen düşmanlar birkaç saniye sonra hasar alıyor. Aynı filmlerdeki gibi.
Beni asla yenemezsin.
Omae wa shindeiru. Nani?
İlk yıldız gücü işaretlenen düşmanların yok edildiklerinde diğer düşmanlara alan hasarı vermesini sağlıyor. İkinci yıldız gücü ninja modunda kullanılabilen tüm etkilerin %50 daha uzun sürmesini sağlıyor. Ninja aksesuarları Geisha moduna geçince çeşitli bonuslar veriyor. Biri onu iyileştiriyor, diğeri de koşmasını sağlıyor. Rüzgar gibi koşarak kaçmanız gereken anlar için ideal.
2 yıldız gücü, 2 aksesuar ve 4 hiper şarj açmamız gerekiyor diyorsunuz yani. Öyle mi? Soygun Sel.
Hayır, saçmalama. Bir mod için bunlar açtığında diğer mod için de açılıyorlar. Evet, doğru duydunuz. Kaze 2 hiper şarjla geliyor. Her modu için bir tane. Hiper şarj bölümünde bunları görebilirsiniz.
Bana uzun sürmez dediniz ama squat randevuma geç kalıyorum. Gitmem lazım. Adios.
Mayıs ayına 4 parçadan oluşan dev bir etkinlikle giriyoruz. Katana Krallığı Savaşı. Evet. Aman tanrım, bu Brawl Stars'dan Ryan. Yaşasın. Merhaba Ryan. Bu etkinlikte yeni kostümler de dahil pek çok ödül var. Bu hiper şarjlı 12 Enji gibi. Özel güçler, başka görsel ürünler ve etkinlik parası da olacak. Etkinlik 4 hafta sürecek. Her hafta yeni bir bölüm açılacak, yeni oyun modları ve daha fazlası olacak. Katana Krallığı Savaşı Kenji yeni bir sushi tarifi denediğinde başlıyor. Ama sushi'de bir gariplik var. Yiyen savaşçılar wasabi güçleri kazanıyor. Oh, bu sahip olduğum en berbat güç. <laughs> Bana kazandırdığı tek güç gözlerimin yaşarması. Neyse ki savaşçıların wasabi güçleri çok daha iyi. 4 çeşitiyle toplam 60 güç var. Bayağı çılgın olacağını tahmin edersiniz. 20 acılı güç, 15 ekstra acılı güç, 15 çılgın acılı güç. Son olarak da 10 cehennem gücü var. Örneğin Stu'nun nitrosuyla her güçlendirmede ateş etmesi gibi. Bu da Shelly'nin yükseltilmiş süperi her yönde daha uzağa ateş ediyor. Mr. O.P. yeni temel saldırısında ekstra bavullar atıyor. Surge'un çılgın bir anında maksimum yükseltmesi var. Doldurma hızı da artıyor. Fang'in ekstra süper tekmeleri çok daha uzun menzilli. Oh. Ayrıca daha fazla sağlığı var ve süper özelliği daha hızlı doluyor. Ayrıca Sushi Samuray'ımızın bizzat kendisi Kenji'nin de doldurma hızı artıyor. Toplam 60 tane. Açabileceğiniz 60 wasabi gücü var. Ama şimdi hepsinden bahsetmeyeceğiz. Favori Brawl Stars içerik üreticinizi takip ederek hepsini görebilirsiniz. Wasabi güçleri sadece wasabi etkinliğine sahip oyun modlarında kullanılabilir. Wasabi sevmiyorsanız boşuna streslenmeyin. Wasabi güçlerini, kostümleri ve diğer ödülleri açmak için sushi rulosu toplamanız gerekecek. Açtığınız sushi ruloları toplam 8 adede kadar sushi ödülü veriyor. Bunlara wasabi güçleri, hiper şarjlar, yıldız güçleri, aksesuarlar, kostümler, savaşçılar, altın, mücevher, güç puanları, rozetler, spreyler ve simgeler dahil. Ah, bu sushi rulolarının içinde çok fazla şey var. Sushi rulolarından aldığınız her bir sushi, sushi metrenize eklenecek. Bunu doldurdukça ödüller kazanacaksınız. Sushi metre ayrıca Oni almanın tek yolu. 12 Enji hiper şarj kostümünü etkinlik sırasında alabilirsiniz. Sushi ruloları günlük zaferler, ücretsiz ödüller, özel görevler, günlük yarışmalar, bir kulüp etkinliği ve dükkandan alınabilir. Her hafta farklı bir şekilde ücretsiz sushi kazanabilirsiniz. Bir kulüp hedefi olmadan etkinlik olmaz. Bu sefer yapmanız gereken tek şey sushi yemek. Pardon, sushi toplamak. Mega Kumbara'nın farklı bir görünümü kesinlikle olmayan Mega Büfe'de bir hafta boyunca kulüp üyeleriniz ve sizin Mega Büfe modlarını oynamak için her gün 4 biletiniz olacak. Her zaferde kulübünüzün sushi büfesine bir puan eklenecek. Kulübünüzün tamamladığı her eşikte etkinliğin bitmesini beklemeden ücretsiz sushi rulosu ödülünüzü alabilirsiniz.
Yeni oyun modları. Katana Krallığı Savaşı'nda iki yeni oyun modumuz var. Samuray Saldırı ve Oni Avı. Samuray saldırısında iki takım 5'e 5 veya 3'e 3 savaşlarda karşı karşıya geliyor. Samuray botlar ve düşmanlarla savaşırken daha çok puan kazanmaya çalışıyorlar. Her samuray botun farklı bir saldırısı var ve iki takıma da saldırıyorlar. Botlar ve diğer takım arasında kalmamaya çalışın. Oni Avı'nda 3 cesur savaşçı hiper şarjlı şeytan Kenji ile savaşıyor. Sushi'sinde ne varmış bilmiyorum ama iyi bir şey değilmiş. Oni Kenji'nin birkaç farklı saldırısı var. Bunlara karşı koyacak en iyi üçlüyü seçmelisiniz. Oni avının açıldığı bölümde her gün 5 zorluk aşamasını geçerek 7 gün boyunca sushi rolaları dahil çeşitli ödüller alacaksınız. Ama dikkatli olun, son aşama Elden Ring'deki atlıdan bile daha zor. Olabilir. Son oyun modunda günlük yarışmalar olacak. Diğer 10 oyuncu ile yarışıp liderlik tablosunda tırmanacaksınız. İlk 8 oyuncu sushi kazanacak. Son 2 kişi de rezil olacak.
Yeah.
Son olarak da Katana Krallığı Savaşı sezonunda gelen yeni kostümlere bakalım. Brawl Pass kostümümüz Kasa Obake Piper, iki kroması da Yokai Piper ve Tsukumogami Piper Brawl Pass Plus kromalarımız. Draw ve Marcio sakin müzikler eşliğinde berbat haikular okurken diğer kostümlerin keyfini çıkarın. Bir çift hesaplaşmada takımımda Edgar olduğunu görünce oyunu kapatıyorum. Piper olarak oynadığımda niye kimseyi vuramıyorum? Rakip Piper'lar hiç kaçırmıyor. İyi iş çıkardınız. <laughs> Katana Krallığı Savaşı 1 Mayıs'ta başlıyor. Sonra görüşürüz. Yeni güncellemeyle gelen diğer karakterimiz de karaoke ilahı Jaeyong. Ama hayallerde yaşıyor olabilir. Jaeyong karaoke'yi çok seven orta yaşlı bir ofis çalışanı. İşten çıkar çıkmaz karaoke yapmaya, şarkı söylemeye gidiyor. Jaeyong hem çalışıyor hem de eğleniyor. İki farklı temel saldırı modu var. Bu modlar karaoke yapmasına engel olmak isteyenlere farklı farklı şeyler atmasını sağlıyor. Parti modunda takımdakileri iyileştiriyor. İş modunda daha az hasar veriyor ama hem takım arkadaşlarını hem de kendisini hızlandırıyor. Modları karıştır gitsin adlı süper özelliğiyle değiştiriyorsunuz. Süperini etkinleştirdiğinizde ilgili bir güçlendirme de etkinleşiyor. Parti modunda yakınlardaki takım arkadaşlarını iyileştiriyorsunuz. İş moduna geçtiğinizde ise yakınlardaki tüm takım arkadaşları geçici bir hızlandırma kazanıyor. İki yıldız gücü, birlikten kuvvet doğar ve yüksek desibel. Jaeyong'a yakın takım arkadaşlarını hızlandırıyor ve hedefin zırhı delindikten sonra daha fazla hasar almasını sağlıyor. Hafta sonu savaşçısı aksesuarı alan hasarı veriyor. Temel saldırı hasarını geçici olarak artırıyor. Slow şarkı zamanı aksesuarıyla da etrafındaki düşmanları yavaşlatıyor ve arkasında düşmanları yavaşlatan evraklar bırakıyor. Kimin gerçekten en iyi karaoke şarkıcısı olduğunu göstermemizin zamanı geldi. Göster Drew. Seni geri alacağım ve bana göstermelisin tek kupam olduğunu.
Hiper şarj! Ürkünç patlama ile Gus'ın bıraktığı ruhlar her yönde düşmanlara hasar veriyor ve takım arkadaşlarını iyileştiriyor. Lily, çimlenme. Süper artık duvarlardan sekebiliyor ve düşmanla birlikte Lily'yi gölge alemine götürüyor. Clancy, görev geri çağırıyor. Süper baloncukları düşmanları delip geçiyor ve hızla ona geri dönüp tekrar hasar veriyor. Amber, yanıcı sızıntı. Süperinin petrol alanını artıyor ve petrol alev aldığında 3 saniye boyunca yanmaya devam ediyor. Psişik güvenlik. Willow düşman savaşçının zihnini kontrol ederken hasar almıyor. Yeni ultra efsanevi karakterimizin de yayınlandığında bir hiper şarjı olacak. Kadim enerji hiper şarjı Geisha modunda yelpaze fırtınasının ortasında zaman içinde hasar veriyor. Ninja modunda ise Kaze'nin koşma hızı artıyor ve hedef yok edilebilecek kadar zayıfsa işaretleri anında hasar veriyor. Griff, vergi indirimi. Banknotlar maksimum menzilde bölünüp geri dönüyor ve yeni banknotlar kısa bir arayla geri dönüyor. Ayrıca engelleri delip geçiyorlar. Kenji, yiyebildiğin kadar ye. Düşmanları süperinin ortasına çekiyor, sonra da başlangıç konumu yerine X'in ortasına ışınlanıyor. Yeni bir oyun modu daha mı? Evet, bir MOBA yayınlayacağız. Gerçekten Brawl Stars'da bir MOBA oyun modu yapıyoruz.
Brawl Arena'ya hoş geldiniz.
Brawl Arena sadece yeni bir mod değil, savaşmanın da yepyeni bir yolu. Maç içinde güç yükseltme, kuleler, bot dalgaları, bot dolu bir orman ve ayrıca tüm takımı güçlendiren Kaiju. Bu modda bir MOBA'nın tüm temel yapı taşları var ama kaybetmek için 45 dakika beklemeniz gerekmiyor. Brawl Arena'da her maç yaklaşık 5 dakika sürüyor. Oyun içi sohbet yok. Artık kazandığında diğer oyunculara satışamayacaksın Marzio. Evet, oyun çok heyecanlı. Evet, daha karmaşık. Ayrıca evet, herkese uygun olmayabilir ama en önemlisi gerçekten çok ama çok keyifli ve kaotik. Maç sırasında savaşçı seviyenizi artırabilmek unutulmaz anlar yaratıyor. Solo başarılar, takım çalışması, Kaiju'yu yok etmek ve tüm takıma güçlendirme kazandırmak gibi. Brawl Arena Haziran sezonunda geliyor. Sezonun adı da Kaiju'yu yok et. Bu bir Brawl Tokusatsu. Brawl Pass kostümümüz Shin Edgar, Sürücü Edgar ve Maskeli Edgar da Brawl Pass Plus kostümleri. Galaksiler arası Griff. Mecha Finx'e de iki kroma geliyor. Kızıl Mecha Finx ve Baş Mecha Finx. Kaiju Clancy. Evet, bu sefer Clancy'yi unutmadık. Tokusatsu Colette, Canavar Miko. Başka? Evet, daha fazla kostüm. Cadı Mandy Supercell ID ödülü olarak alınabilecek. Sokak modası Shade kostümüyle Brawl E-Sport takımlarını destekliyor. Ayrıca 29 elmas kostümlerimiz var. Fişek büyücüsü Mike, Çırpılmış Meg, Kansai Ejderi Bull, Ajan Surge, Kumdan Kale Ash, Haydut Lou, Ayçiçeği Rosa, Grambin Hood, Meyveli Kaze, Doğaçlamacı Jay.
Aksesuarınız varsa aksesuar simgeleri gösteriliyor. Ayrıca aksesuarlarınız bekleme süresinde ise artık bir sayaç göreceksiniz.
Son olarak da hiper şarjınız şarj olduğunda mor bir simge göreceksiniz.
Bir de ücretsiz hediyemiz olması gerek. Evet, tüm yapmamız gereken ücretsiz rozet demek. Yaptık. Kostüm hediyesi. Bu kostümü kazanma şansı elde etmek için sosyal medyada #BrawlTalk etiketini paylaşın. Brawl Esport turnuvaları ilk kez Amerika'ya geliyor. DreamHack Dallas 23-25 Mayıs tarihlerinde gerçekleşecek. Sushi B'ye ne demiş? Wasabi. <laughs>